Nasıl olmuşum? Nasıl olmuşum?
Ya çok yakışmış ya. Ha?
Ay evet, çok güzel olmuş.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Palyanço mu olmuş lan o?
Ha, <laughs> evet ya Ergun Plaka şey, evet usta.
İlk önce şey yapmak istiyorum. Palyaço ağlaması.
Ya aynı, yemin ediyorum aynı palyaço ağlaması ya.
Palyaço gülmesi. Bak Çeçi.
Bak. Vallahi palyaço gülmesi ha. Bravo. Yok mu başka numaraların?
Var tabii Çeçi. Vallahi şimdi çok güzel bir hareketim var. Üzerinde çalışıyorum. Biraz da muvaffak oldum sayılır. Evet, yapıyorum. Şimdi sayılır bakın. Biraz daha çalışmam lazım.
Lan çırak, ilk esaslı görevine hazır mısın?
Hazırım.
Güzel. Şimdi pastaneye gidiyorsun. Tamam mı?
Evet.
Bu kıvırcık balinanın bu palyanço kıyafetlerini giymeden önce çıkardığı ne varsa alıp buraya getiriyorsun. Hadi bakayım.
Nasıl anlamadım ya?
Ya oğlum palyanço kıyafeti giymemiş mi?
Tamam işte.
Onları giymeden önce üzerinde ne vardı?
İşte şey vardı üstü.
Ha, onlar nerede?
Bunları içe...
Pastanede. Al getir ki bir daha giyemesin.
Öyle kalsın yani diyor.
Kalsın.
Tamam ya. Tamam hazırım.
Aferin.
Ha, bak şimdi çok iyi yapacağım ben. Görevi çok iyi yapacağım.
Tamam. Yakalanırsan gebertirim.
Yok yakalanmayacağım.
Güzel.
Çünkü ben eğitim aldım biliyorsun Almanya'da. <clears throat> Hazırım.
Hadi bakalım.
Hadi. <clears throat>
Fırla.
İlk önce palyaço gülmesi. Aa, Şahin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, vallahi çok şanslısın, gösteri kaçırmadın. Evet. Evet. Biraz heyecanlıyım, evet. Ay. Aa, oh. <laughs> Yani şey, üzerine çalışıyorum.
Ya iyiydi, çok iyiydi. Vallahi helal olsun.
Sağ ol Şahin.
Evet harika.
Yani şey yaparım. Ama
Ya bir daha baştan, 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 baştan.
Evet başta.
git.
Baştan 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 abi.
Bir kere daha mı?
Hadi hadi bir daha bir daha bir daha.
Baştan,
Ya.
Baştan.
baştan, baştan. Ay.
Ama bak ağlama.
Palyaço. Aynı palyaço ya. Aynısı.
Tamam tamam, sizin hatırınız için. Bugün özel bir gün. Heh, tamam. Kadercim. Yapıyorum. Tamam.
Aynı palyaço düşünmesi ya.
Dur. Hayır. Bunu ucuza aldım ya, o yüzden düşün. Ha. Ha, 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 ha. Oldu ama bir. Tamam.
Bir teklifim var.
Heh.
Bunu tek topla denesen bence harika olur.
İşte Ergun Plak çırak görevini yapmış geliyor. Bak bak tak, dostum tak, Niyazi'ye tak. Gir içeri. <laughs> Gir içeri, içeri bırak.
Güzel ya. Getiriyorum.
Müsaadenizi istiyorum çünkü tiyatroya geç kaldım. Gösteri var. Sonra tekrar yaparım. Tamam mı?
Çok teşekkür ederiz sana.
Ben teşekkür ederim. Güçlü, kıyafetlerim nerede?
Bilmem, içerideydi abi.
Ha içeride. Tamam ben geliyorum. <laughs> Oğlum, son bir palyaço gülmesi.
Ha, aynı palyaço gülmesi ya. <laughs> Ama çok komik değil miydi ya? Ya vallahi.
Güçlü, kıyafetlerim nerede?
Ne bileyim, içerideydi abi.
İçeride yok koçum. Nerede oğlum söylesene ya.
Bilmiyorum abi, nereden bileyim senin kıyafetlerini?
Güçlü, fırına mı attın koçum? Söyle çabuk, fırına mı attın?
Fırına niye atayım abi senin kıyafetlerini?
Nerede o zaman? He? Niye bilmiyorsun koçum? Bostan korkulu musun sen burada ya?
Abi böyle kalabilirsin bence. Çok güzel yani. <laughs>
Çok komik. Böyle kalınır mı çeçe ya? Tabii Beşiktaş'a gitmem lazım. Annem de evde yok. Ne yapacağım? Kıyafet? Koçum söylesene. Nerede kıyafetlerim?
Abi bilmiyorum, bilmiyorum.
Orada işte.
Nereden bileyim?
O zaman ne yapacağız ya?
Bence böyle git. Baksana çok güzel oldu hem.
Bir dakika. En son içeri kim girdi? Ya, kim girdi çıktı söyle.
Aa tabii ya. Şahin girdi çıktı.
Çok tatlı değil mi ya? Neden?
Şimdi anlaşıldı. He, çok komik. Ergun Bilal, çabuk kıyafetlerimi ver.
Ne kıyafeti lan, palyanço?
Palyaço mu? Palyaço, palyaço değil.
Sen var ya, olsan olsan palyanço olursun, ben sana söyleyeyim. Sana bu haline bile kimse palyaço demez. Fakat iyi olmuş ha. Bana bak, bu demek ki hani diyorlar ya böyle insanın giydikleri insanın ruh halini yansıtırmış diye. <laughs>
Çok komik.
Komik olur mu ya, komik olur mu? Bu gayet ciddi bir durum bence. Bence burada gayet ciddi bir sorun var ama galiba orada bir fazlalık var. Dur şunu şuradan alalım. Aa tamam, şimdi tam oldu. <laughs>
Koçum versene onu. Çabuk ver onu. Vallahi polise giderim ha. Ya ver. Versene diyorum. Görüşürüz.
Ne oluyor burada Ergun?
Niyazi giyim tarzını değiştirmişti. Bundan sonra ruh halini yansıtan elbiseler ve renkler tercih edecek.
Versene kıyafetlerimi Ergun.
Git buradan palyaço git.
Palyaço.
Uzak ülkelere.
Ama bunu yanına bırakmam.
Bırakma.
Polise gideceğim.
Bırakma git.
Aramayı mı çıkartacağım?
Koş koş çıkar. Koş çıkar koş. Koş durma koş. Koş.
Ergun sen mi yaptın bunu gerçekten?
Ben yapar mıyım Nazlı canım ya ben?
Gözünden yaş geldi yani.
Ben yapar mıyım Nazlı canım ya? Aşk olsun sen hiç benim böyle bir şey yaptığımı gördün mü <laughs> Nazlı canım ya?
Bu mahallede sanata sanatçıya hiç saygı yok. Evet, hiç saygı yok.
Bu bizim Niyazi değil mi ya? Ha, o vallahi.
Ne yapıyor ya?
Allah.
Başkomiserim, başkomiserim. Ergun Plak'ın dükkanını didik didik etmenizi istiyorum. Ya benim kıyafetlerimi çaldı ya. Bir palyaço alıyor, kıyafetler çalınmış.
Allah. Ama bunlar da çok yakışmış Niyazi. Vallahi tam üzerine göre olmuş ya. Değil mi Yusuf? <laughs> Aynen evet.
Çok mu komik? He, çok mu komik?
Komik tabii.
Burada vatandaş mağdur durumda Selahattin. Lütfen müdahale edelim. Bu ne ya?
Ya Niyazi başkomiserimin sesi kısık. Ondan konuşamıyor, yazıyor böyle.
Ya ne oldu ki? Niye sesi kısıldı?
Ya orasını sorma.
Allah Allah. Ya Selahattin benim durumum ne olacak?
Artık başkomiserimin sesi düzelince hallederiz.
Olur mu kardeşim? Bir palyaço ağlıyor ya, gözleri yaşlı yaşlı.
<laughs> Yazık bir de burunsuz kaldı. Kız bunu burunsuz tanımayıp içeri almasın da.
Ay ya.
Vallahi billahi sahte palyanço diye.
Çok ayıp. Çok ayıp ya.
Şş, bana bak.
Hı.
Babana söylediniz mi?
Ay Ergun söyleyemedik babama çünkü babam çok sinirliydi.
Aa anlaşıldı, tamam ben söyleyeceğim.
Hayır.
Tamam yok ben söyleyeceğim.
Ya hayır.
Abi böyle gider siz söyleyemeyeceksiniz çünkü ben mecbur söyleyeceğim.
Hayır. Sakın.
Yok, yok.
Hayır sözde.
Hı.
Tamam ya ben söylerim.
Gidiyorum ben ya.
Olur. Yalnız ben söylerim ha. Onu söyleyeyim yani. Onu söyleyeyim söyleyeyim yani. Şş, bana bak. Sen de şunun elbiselerini kaldır ortadan. Polis molis gelir şimdi. Bunun ne yapacağı belli olmaz. Dükkanı mükkanı ararlar. Şoka basmayalım.
He, nereye götüreyim peki ya?
Hadi.
Çöpe falan mı atsam şuraya?
Nereye götüreyim peki ya? Ya bunları ben söyledikten sonra senin çıraklığın nerede kaldı ya?
Ama sen bana söylemen lazım ki ben gideyim işte tamam.
Fırla, fırla, fırla.
Ergun Plak abi. En iyisi ben bunu üstüme giyeyim ha.
<laughs> Oğlum senin gibi 4 tane girer o pantolonun içine.
Niye ya?
Git şunları sakla bir yere.
Ha.
Fırla, fırla, fırla.
Şuna bak ya.
Yavaş yavaş. Sıçratmadan. Kıyıdan kıyıdan.